Evet, tamam. Hazır. Hazır mısın? Google bu saat.
So, why do we need to follow those wooden dolls?
Şimdi en son yeni özellikler almıştık.
The book said we have to make the two meet.
Ben ne yapıyordum? Ben zamanı geriye sarıyordum. Sen de klon yapıyordun.
So what?
Let's just do it. We need Rose's letter to break the spell.
Ha, bunlar gidiyor.
And off they go.
Işınlan.
Tam klon yapıyorsun. Önce klon oluşturuyorsun. Ben zamanı geri alıyorum. Bir sen de öğren. Nerede? Bakalım. Ha, bu. Bak klon bırakıyorsun. Bununla da ışınlanıyor. Şununla klon bırakıyorsun. Tetik tuşuyla. Bıraktım bak şimdi. Şimdi şununla da ışınlanacağım. İzliyor musun? Şu ve şu. Evet. Ben ne yapıyordum? Ben zamanı geri sarıyordum.
Ve bu ne işime yarayacak ve
Ben de bilmiyorum. Ben de zamanı geri sarıyordum. Hadi gidelim. Şimdi sağ taraftan erkek gitti. Ben buradan gideceğim galiba da. Bu taraftan yani ileride.
ben başka yerden.
Yo, devam aynı yerden. Aa, öldük ya la direkt. Bildiğin tuzak hazırladı. Aa, sen ölmemişsin. Dur. Burayı ben yapacağım. Geriye saracağım. Geç. Kollar sende. Diğerini de ama.
Ama diğerini yapamıyorum ki, o zaman bırakıyor onu.
Allah bana yıkıldı. Ben geçemiyorum ama. Ben nasıl geleceğim? Ben ilerleyemiyorum.
O zaman demek ki benim sana yardım etmem lazım.
Tamam, diğer kolu çek bir de. Bana neyine yardım edeceksin? Yardım edeceğim bir şey yok.
Aşkım bak. Tek tek bir yandan olmuyor ki.
B yap. Ben nasıl geçeceğim?
Allah Allah.
Ha tamam, geçebiliyormuşum. Aa, öldüm. Ben ölüyorum ama. Ben nasıl yapacağım? Aa, yine öldüm.
Demek ki ben bir şey
Kendini mi kullanmayacaksın acaba? Yok. Yok canım, orada bir şey olmaz. Ben geliyorum. Ama senin oradan çekilmen lazım. Birazcık uzakta bekler misin? Göreceğim şimdi. Hadi gel tut.
Niye demin dedim?
Bilemedim, çözemedim ama. Çözemedim.
Al.
Bu. Yürü. Aa. Ne yapacağız ki burada?
Tek tek yap.
Hey, maybe you can reach the door before it closes with your clone.
Aa, sana diyor. Sen şimdi dur. Git bir kapının ağzına. Kendini klonla oraya. Klon bırak. LT. Left tetik. Hayır. Diğer left sol.
Sol alttaki tetik. Heh.
Tamam.
Tamam şimdi gel. Geri kola. Kolu indirdiğimiz an, bıraktığımız an tetik tuşuna basıp ona geçeceğim. İlerleyeceğim. Ha, yürü.
Hı.
Geç geç. Bir daha niye şey bırakıyorsun?
Geçemedim ya.
Tamam geri gel.
Tamam.
Geri gel, tamam bıraktın zaten. Geri gel. Bir tane bırakabiliyorsun.
Neye basıp ilerle?
İleri tuşuna, yürüme tuşuna. Hayır bırakacaksın. Tetikleri şeye atlayacaksın. Hayır. Koluna atlayacaksın önce. Yürü. Heh, tamamdır. Şimdi sen oradan bir şey yapacaksın ki ben de gelebileyim.
Ha, tabii. Tamam geleceksin.
Güzel. Şimdi bakalım. Aa, buraya basınca sana odaklanıyor. Oo.
Ve ben geç.
Tamam bırak şimdi onu. Şimdi burada bir şey yapabiliyorum ben.
Aa, pervane.
Bir dakika. Benim tuşum hangisiydi ya?
Gene ko kesin.
Benim tuşum hangisiydi? Ha, bu böyle gidiyor. Bin bakayım şu ipe. İpe tutunabiliyor musun? Uzak. Ha dur tamam dur. İpe atlayacağım. Atla.
Hangi
Ha. Çıkar yaklaşınca. Birazcık daha yaklaş. RB bak yazıyor. Right buton yukarıdaki.
Tamam.
Heh. Bekle şimdi. Sallanmaya devam et. Ben seni yükseltiyorum. Oraya atlayacaksın herhalde.
Oraya bırakacağım.
A ile herhalde. Zıplama tuşu. Bıraktım tamam. Ben nereye gideceğim? Buraya nasıl geleceğim?
Ben galiba.
Geliyorum bak. Bu bölüm biraz zor olmuş ama ya. Çok beyin yakıyor.
Hmm. Evet onlar
Ve buraya gelmemizin amacı ne? Sen şu ipe tekrar tutup karşıya atlayabiliyor musun?
yan. Niye?
Evet. İleriye hopla. İleriye doğru hopla. RB. Tutuyorum yine. Burada tutman lazım. Yaklaş birazcık. Yaklaş. Ne yaklaş? Ha, karşı atlayacağım. Dur bir dakika yükseltiyorum.
Tamam.
Ha, hadi.
Sen mi beni yükselt?
Evet.
Yükselt.
Daha yükseltemiyorum. Tuşa basacağım. Orada tuş var. Tamam. Hoplayacaksın üstüne. A, B yapacağım. Hı.
Hı.
Kapıları aç.
Kapı açtı.
I must say, that looks pretty impressive.
Bayağı
Aynen.
Yeah, whoever
etkileyici bence de.
Bence de.
designed this knew what they were
İnecek miyim?
Aynen gel buraya. Aha.
Senin yanına mı tekrar geldim?
doing.
Evet. Aynen orada inebilirsin.
Tamam ineceğim.
Orada bir buton daha var. De buradan nereye geçeceğiz? Bura kırıldı. Buradan herhalde ya. Ha, tamam buradan yönetebiliyorum. Dur sen orada kal. Köprüyü açtım geri. Sorun değil.
Aa,
Tutuyorum ben köprüyü.
ya en başa mı geldi?
Yo yo sağ tarafın. Sağ tarafın. Köprüden ilerleyeceksin sen.
Ben bir köprüye mi gideceğim şu an?
Evet ben gidemiyorum.
Nasıl atlayacağım köprüyü?
Ben hareket edemiyorum. Şuradan. Döndür kamerayı önce. Biraz daha döndür. Heh, tamam. A, X yap. Hı, yürü. Klon bırakacağım buraya. Ne yapacağım onu bilmiyorum ama. Geri dön bakayım bir. Geri dön geri. Aynı yere. Benim yanıma ya da. AX ile. Geri AX. Tamamdır. Bıraktım bakayım ne olacak. Klonlan. Şeye git. Şununla.
Hayır pardon.
Şuna bas. Tamam ama şuna bas. Heh. Şimdi ben seni yükselteceğim bekle.
Neredeyim ben burayı mı unuttum?
Ben seni yükseltiyorum dur. Yükselttim. Sağına bak hafif.
Ne yapacağım?
Döndür kamerayı. Ha, sol pardon. Sol. Soldan ilerleyebilmen lazım. Butona basacaksın orada da. Aşağı inip. Sol tarafına atlayıp. Güzel çözdük çözdük.
Valla ben hiçbir şey anlamadım.
Ben çevreye bakıyorum. Sen bakmadığın için.
Aynen.
Neresi açıldı ben göremiyorum. Bak sen görüyorsun.
Karşıdaki burası açıldı bak.
Benim arkam. Tamam hadi gel. Bekliyorum. Altına atla bak şuraya. Ama ben burayı bıraktım.
Onlar...
Karşındayım gel. Bir dakika buradan mı gideceğiz? Yok altım açıldı benim ya. Yok yok buradan değil dur. Buradan değil.
Ha geldim ama ben.
Geldin de geri döneceğiz. Karşıya. Allah.
Geldim mi ben?
Yaparsın yaparsın.
<laughs> Pervaneye kapıldım.
Gel gel hadi bekliyorum. Neredesin?
Ya bak bu hoplama zıplamalar beni hoşlaştırmıyor.
Ya biz şuradan gideceğiz herhalde. Bakayım. Aa yok buradan da gidemiyoruz. Nereden gideceğiz oraya? Ha gel buraya bu ipe tırmanacağız yine gel. Karşındayım.
Şuraya hoplayacaksın, şuradan şuraya hoplayacaksın.
Tamam toplayacağım ya.
X'le de kendini ileri atabiliyorsun ya hopladıktan sonra. Onu da değerlendir.
Evet de ben.
Ha yapacaksın işte. Hadi gel.
Oy.
Ben ipteyim, ipten sallanıyorum.
Neredesin?
Karşıya geçeceğim. Geçtim. Ah geçemedim, öldüm. Yanındayım. Şu ip var ya yukarıdaki bak. Yukarıdaki ip var.
Tamam anladım.
Tutunca hoplayıp
Sen tutunmuşken.
şöyle içeri atlayacaksın.
Oh, what a nice oh crap.
Tutunabiliyorsun.
<laughs> Of.
<laughs> Gel. AX yapacaksın.
Sallanayım da.
AX. Hı? Tamam dur.
Ha, çok
Şimdi burada bir şey oldu ben girdiğimde. Dur bakalım ne olmuş bir.
tamam.
Tamam bu adamlar işte ilerlemesini sağlıyoruz kapıları açarak. Gel bakayım. Yapacağız. Bunu da gideceğiz herhalde bakalım. Da sen bir şey yapacaksın galiba ya. Benlik bir durum yok gibi.
Galiba.
Ha, öldüm ben. Oradan değil. O kapıyı açmak için burayı yapacağız. Bu belli. Burada bir şey var. Şöyle bir şey yapalım.
Bu taşlara bir kolonlanacağım galiba.
Ama neresine işte? Bu eziyor direkt.
Nereden bir
Hatta bir şey oluyormuş. Şöyle yapsak. Burada bir asansör var karşıda. Bu ne yapıyor? Bunu anlamadım ki ben. Ha tamam, bin ona. Şuna bin.
neye?
Şuraya.
Ha,
Göndereceğim ben seni karşıya.
tamam. Ha,
Gönderiyorum. Bin onun içine.
bindim.
Sağ basılı klon bırakacağım buraya. Bırakıyorum.
Ben bırak
Şimdi klona bin. Hayır.
bineceğim.
Şunlaydı ya. Şimdi bir daha yukarı çıkartıyorum.
Evet.
Karşıya atla. Buradan sonrasını bilmiyorum. Buraya kadar çözdüm. Bakayım orada ne var. Sağ tarafına. Yani oradan şuraya geleceksin galiba. Aynen. Gel gel oraya kadar gel. Yürü. Yok herhalde tuzak olacağını sanmıyorum. Görüyorum ben seni.
Tek başıma tuzak ben yapamam zaten.
İyi.
Ha, açtım.
Ne oldu? Kapıyı açtım.
There we go.
Benim de gelmem gerek yok.
Aşağı atla. Evet.
Direkt şurada bakacağım işte.
İşte aşağı atlayacaksın aynen. Şimdi burada ipten geçeceğiz.
Oley.
Önden sen gitmek ister misin? İpten tutunarak buradan.
<laughs>
<laughs> Ay.
Dur önden ben gideceğim.
Tamam bekliyorum zaten ben.
Bak.
Aa yine tutunacaksın sonra. RB.
Tamam.
Aslında tüm oyunların karışımını veriyor şu an bize. Önceki oyunların. Halatla kısmı vardı işte. Kaykay kısmı vardı. RB. Bir daha RB. Tamam geliyorum ben de arkandan.
Aa, bundan oynamıştık.
Böyle geçtim ha. Evet. Taht odasına geldik herhalde. Bu ne ya? Abi korkutmayın beni. <laughs> Birden çıktı korktum.
Falan.
Burada bir yine puzzle var. Şöyle bir bakayım. Ben çevrede bir şey yapamıyorum. Sen yapabiliyor musun? Ben de açtım. Ha üçünü aynı anda açacağız. Bak bak ortaya bak. Yo üstüne basman yeterli.
Evet, yandayım ben.
Hoplamana gerek yok. Hayır hayır. Ortaya bak. Ortaya bak.
Tamam, üstüne bastım.
Bak ortaya bak.
Evet dedim ya, onları birleştireceğiz diye.
Tamam da 3 tane nasıl birleştireceğiz?
Ondan klonlanacağım.
Sen klon bırakacaksın herhalde. Birine klon bırak, birinde ben duracağım.
Son,
Tetik tetik alttakiler. Diğeri de ışınlanıyor. Tamam ben birini açtım. Sen diğerini aç.
bunu da açtım.
Şimdi klonlan diğerini aç. Açıldı.
Tamam oldu.
Oh! Cody, look at this one in the center!
Gel üstüne bin. Ben seni göndereceğim. Bas gelelim. Bu arada karakterler bizim kuklalarımız onlardan.
Ha? Bu bir dünyaya açıldı.
Abo. Bu ne ya? Sinekler, minekler bir şeyleri var. Sinek mi diyeyim ne diyeyim ona, pervane uçuyor. Baya güzel olmuş bu bölüm. Ben daha çok sevdim bu bölümü bu arada. Başta bok atmıştım ama
Renkli.
Oh, wow.
gizemli. Renkli değil de gizemli.
So
Daha
Renkli değil.
cool.
Aynen.
öncekiler daha çok renkliydi.
So pretty. But where are the wooden figures?
What? Did we lose them already?
Oh, now what?
I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys?
No, he was just blabbing on and on about time.
Oh, yeah.
Hey, and you agreed with him.
Well, it's true. You're never at home.
Cody, do you really think I'm choosing to be away from home?
I don't know. That's just what it's been like for a long time.
Well, it's not my choice.
What do you mean?
If I lost my job, we'd lose everything.
Okay. But when you're never around,
Sorunları konuşmaya başladı.
we lose us.
Hey, look. There they are.
Oh, let's follow them.
Devam. Ama sen dur, ben burada bir şeyler yapacağım. Ha gel. Birine klon bırak. Klon bırakman lazım. Şimdi diğerine geç.
You've got to move faster, May.
Diğerine. Klonlanıp atacaksın yine. Aynen. Diğeri. Geri gidiyor. Şimdi diğerine geç. Oraya klon bırak. Klonla. Evet. Hayır. Diğerine ışınlanacaksın.
Aşkım klonlan dedim ya.
Pardon ya.
Ama Y yapıyorum.
Işınlanacaksın. Y yapmayacaksın. Işınlanacaksın. Ama geç kaldın mesela. Basıyorsun zaten bitiyor.
Klonlandım.
Diğerine git.
Diğerine geçeceğim.
Tuşa basacaksın, ışınlanacaksın. Diğerine de basacaksın.
Y'ye mi basacağım?
Y'ye bas sonra ışınlan. Bas. Hayır, basılı tutma ya. Sonradan bas. İşlemi ya sonradan bas.
Hani
Basılı tutarsan algılamaz ki. Sen orada zaten eylem yapıyor.
klonlandım.
Diğerine gittin.
Diğerine basıp Y'ye basacağım.
Y'ye basacaksın sonra RB ile diğerine ışınlanacaksın. RT ile pardon.
Ha, o da Y'ye basacağım.
Ama diğeri kapanıyor. Çok geç kalıyor.
Tamam.
Ya bak birisi klon bırakıyor, biri ışınlanıyor.
Tamam.
Mandal.
Son bıraktığımla değil, diğeriyle ışınlan.
Hı hı. Bas.
Gotta keep following those dolls.
Hadi gidelim. Yakaladım diyor.
Oo, çok şu ortamlar çok
Oh, the house is on fire! Well, wooden fire.
Ne yapacağız burada?
The dolls need our help!
kaldık. RB. Ben gidiyorum.
Yangın var, yangın.
Ben gidiyorum aşkım.
Nereye gidiyorsun?
Aa, ben bittim. Gidiyorum ben.
Nereye gittin?
Yangın mangın görmedim ben.
Ama bunları ilerletmemiz lazım. Sen nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Paşam ben.
Sen dolanıyorsun şehrin içinde.
Çok güzel bir şeydi ama rengarenk. Ha, kaldım kaldım burada.
Ya burayı halletmemiz lazım. Ters tarafında tıkandım mı? Ne yapayım? Ya gel buraya gel, nereden gittiysen. Yardıma ihtiyacım var benim.
İyi, tamam be, geliyorum.
Ya ne yapacağız ya? Bu yangını söndürmemiz lazım. Nasıl?
Evet.
Neredesin aşkım?
Çatılarda geziyorum ben.
Neredesin?
Çatılarda geziyorum. Sen nereye gidiyorsun ki? Anlamadım ben.
Seni göremiyorum ki.
Bizim kaldığımız yeri de mi bilmiyorsun? Ben şu an deniyorum burada.
Seni göremiyorum.
Ya hayır mı? <laughs>
Oha, sen oraya nasıl çıktın?
Bilmiyorum.
Ben atayım Nerede yangın aşkım?
Ya yangını söndürmemiz lazım. Hadi. Gel şuna bin. Gel çatıya gel. Çatıya gel benimle. Soldan. Zıpla. Buna zıpla. Yürü yürü yürü. Yürü yürü.
Ya karar versene. Bir öyle diyorsun bir böyle.
Sağdan. Çık şuradan üstüne. Heh. Sağdan çıkmaya devam et. Şunun üstüne çıkacağım. Yağmur ayarlayacağım. Buradan gideceğim.
Geldim
Yok sen gel gel. Şunun üstüne çık bir bakayım. Kol var orada. Root'un.
Çıkacağım aşkım ben böyle.
Hoplayınca çıkıyor ya şöyle hani bir kere X'de hoplayınca ileriye doğru atılman lazım. Hadi ben sana yakınlaştırayım.
Kadar zor.
Ha, sağ tarafındayım.
Hı hı.
Sağ. Diğer tarafındayım zaten.
Ah, aa, göremiyorum kendimi.
Ya şimdi de X'de tırmanıyorsun ama yakınlaştır. Çevir kameranı.
Şimdi ne yapacağım?
Tamam, bu tuşa sen geleceksin. Gel.
Tamam. Geleyim mi?
Hı? Dur bekle.
Geleyim mi?
Şimdi Y ile. Şu bu. Yine bu. Dur dur. Yangınlara tutacağız. Dur.
Aa, çok iyi.
Dur. Ha, aynen. Üstü de
<laughs>
sağ taraf kaldı. Sen çok hareket ettin diğer tarafa. Şurada yangın kaldı.
Demiyorum.
Şunlaydı ya. Farklı tuşa basıyor.
Success once again! There they go.
Tamam açıldı. Hadi gidelim.
I
Başarmışız, iyi.
Hadi gidelim.
wonder where they're going.
Takip. Aşağı atla.
Neredeyim ki ben?
B'ye bas.
Geldim.
Bak yazıyor altta. B iptal diyor. Aşağı atla.
Geldim.
İleriye doğru koş. B iptal de. İleri doğru koş. Hı. Ama orada değiliz biz. Sağ taraftayız. Buradayız. Sağ taraftayız. Buradayız. Bak hopluyor. Daha uzakta hopluyor.
Ay şimdi sen beni almadan nereye gidiyorsun ki?
Çık şuradan geri yukarı. Şuradan aşağı in. İn aşağı in. İn aşağıya. Bas ona git. Geleceksin. Bak RB bu. Sağ tarafın. Diğer tarafa dön. Diğer tarafa gidiyor. Diğer tarafa bakarak yap. Heh.
Hı. Oyunu ara verince unuttum. Çarpışalım mı? Ah be, çarpışamadık.
Biz niye çarpışıyoruz ki?
Trolleyecektim.
Ya aşkım ne alakası var? Hemen
Şimdi burada bir şey yapacağız. Allah.
yanlış yere gittim diyorsun.
Allah. Dur dur. Burada bir şey var. Öldük. Sen şu tuşa bas bir bakayım.
Ha, kayıkların üstüne gideceğiz değil mi bir şeye?
Aynen bu tuşa bas. Şu tuşa basacağım.
Hangi tuşa Dediğin hangisi?
Bebeğim.
Göremiyorum.
Hareket etmeyince göremeyeceksin. Şu. Sen karşıya mı geçtin? Yo, karşıya geçmişsin.
Yok
Gel gel.
evet.
Kayıkların üstünden yanıma gel. Denize düştün ya.
Zaten yüzmeyi bilmiyorum.
Denize düşen sarılır.
Ebe diyor, ebe basayım.
Hayır. Karşıya atla. A, X. A, A, X yapacaksın.
Aa, yanlış.
RB'ye nasıl basabildin orada?
Ebe yaptım.
<laughs> Tamam gel, oradan da girebilirsin, gel.
Yanlışlıkla yaptım. Evet, gelebilir. Aha.
Şu tuşa bas hadi gel.
E, e, e. E. Bastım al hadi.
Bastın mı? Bir dakika basma bir bırak. Şimdi bas. Bas.
Ha bas.
Tamam böyle kalacak. Bekleyecek. Hayır. Bir dakika olmadı.
Değil mi?
Bir tane daha tuş olması lazım. Burada bir şey daha olması lazım. Ha burada da var. Klonlayıp buna da basacaksın.
Sonlandım. Neredeyim?
Yok klonlanmayacaksın. Dur bak. Yetişebilirsen klonlamana gerek yok. Bas. Ah düştüm. Olmadı dur. Böyle köprüyü kapalı tutacağız, anladın mı? Ha dur ben düştüm. Bas tuşa. Benimki açıldı. Ya ben şunu sıkıştırmam lazım. Senin ikisine de basman lazım galiba. Bas yerine git. Bunda klon bırakmışsın.
Sonlayayım mı?
Yok klon bırakmışsın buna zaten görünüyor. Yine hızlı olman gerekecek. Seninki hız şu an. Nereye gidiyorsun?
Ay.
Bas onu. Sağındaki.
Var mı şu an?
Bilmiyorum. Öldüğüm şu an. Ama hadi yap. Bekliyorsun sen.
Sonlayayım önce.
Ama diğerinde vardı ya zaten. Şimdi diğerine gideceksin.
Ay.
X'e basmayacaksın ya. R klona gideceksin. Tamam mı? Topla bir.
Ay niye bastım?
Klonun gitti ki senin. Klonun yok.
Klonlayacağım. Şu an
Ben balıkçı abiyle oturayım.
ne alaka? Nereye gittim ya?
Diğer şeye basıyorsun.
Aşkım şu an çok salak gibi oynuyorum.
Karşıya geçeceğim. Ben bir şey yapamayacağım ki. Ben ikisini aynı anda nasıl yapayım?
Ay çok
Evet.
Var.
Ne uykusu?
Öyle kızıyorum.
Yer toplayalım diyor. Şimdi uykum geldi diyor.
Ya onunla sen nasıl geçemedin?
Look at that handsome wooden guy go.
He is quite handsome, actually. Hey, keep up with the dolls!
Nereden geldin?
Takip et şeyi.
B'den mi geleceğim? Yok mu?
Saate geldik. Benimkisini.
All right.
Ben nasıl açacağım?
Now to just open this gate.
Aa,
Should be a breeze.
Forma gel beraber açacağız. Yukarıdaki saati yapacağız bence. Ne diyorsun? Ben yere kovanım, sen şeysin galiba. Bebeğim bak. Şu. Left stick dediği şurası senin.
tamam ne?
Yukarıdaki saatin aynısını yapacağız.
Aa,
Kaç saat?
9'da 10 geç.
Aa, doğru yaptık bir şekilde. Nasıl oldu anlamadım.
Hemencik oldu ben de. Bazen
Ya ama yeter ama bu bokluk.
No, no, no!
yanlış saat bile
Where'd they go? Now how are we gonna follow them?
Cody, stop whining. Let's find another way.
I wasn't whining.
Haydi. Devam.
daha bosslar gelecek.
Sadece canavar yok şu anlık. Bulmaca kısmı. Hadi devam.
Bu gelecek yani.
Gelecek canım. Biraz daha oynarız zaten. 27 dakika.
Yalnız.
Mavi benimkiydi.
No.
Yoldur. Çevir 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 çevir.
Çevir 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 yukarıya çıkacak.
Benimkinin de çevirişe bak. Benimkinin çevirişe bak.
<laughs> Seninki daha iyi.
Wow, that clock tower is huge.
Saatin içine gireceğiz bence.
Where we're going?
Exactly! But to get inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers.
Bu adam, ben bundan bir gıcık kapmaya başladım.
Uno, dos, you see?
Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away?
Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible.
Don't stress me. Time is an illusion. There's only now. Yeah. Can't you feel it? There's nothing else than now. Everything happens now, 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 now. Can you feel it?
Oh yeah, I can feel it. You are very annoying. Right now.
Now.
Hey, Book! What's that strange sphere over there?
Yeah, that, my friends, you have to figure out yourselves.
Ne oldu?
We are not his friends.
Oyuna odaklanır mısın?
Hey, Cody, I've got an idea.
Oyuna odaklıyım.
Maybe we can use those birds.
İzlemiyorsun ki, oraya bakıyorsun.
Okay.
Dinliyorum.
Anlıyor musun?